YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Cannes 2023 ana yarışmasından en iyi erkek oyuncu ödülüyle dönen Wim Wenders'in yeni filmi Perfect Days ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
今。
Oh, it's such a perfect day.
Wim Wenders'i yeni Alman sinemasının minimalist otörü olarak, yol filmlerinin minimalist otörü olarak almak mümkün olabilir. Özellikle yani siyah beyaz olarak baktığımızda zamanın akışında ciddi bir başyapıtken, yani diğer tarafta işte Paris, Texas'tan şeye uzanan işte Alice in the Cities gibi, işte False Movement gibi filmlerde de kendine özgü böyle renkli dokunuşları vardı. Burada da Perfect Days'de kendi yani geldiği noktaya dair bir filme imza atmış. Yani son dönemde çünkü yani 90'ların sonunda yaptığı Buena Vista Social Club çok böyle popüler olan bir belgeseldi. Yani ondan sonra da özellikle fazlasıyla belgesel yapıyor, bir belgesel bir kurmaca gibi gidiyor. Yani orada o damarda Don't Come Knocking'de mesela yani çok böyle sağlam bir western filmine, yani modern klasiğine imza atmıştı aslında. Million Dollar Hotel'de görmezden gelinse de sağlam bir otel filmiydi. Bunun ötesinde yaptığı filmlerde ise hani Pina ve Salt of the Earth var. Onlar daha ciddi alınsa da hani o kadar da şey yapılacak, hani iddialı olacak bir noktaya ulaşmıyorlardı. Burada özellikle Perfect Days'de hani başrole bir Japon sinemasında ünlü olan bir oyuncuyu koymuş. Koji Yakusho. O anlamda ilginç o. Ve ona da hani yine Frank Lustig'le çalışıyor. Burada özellikle bir şeyle hademe yani apartman görevlisinin üzerine gidiyor film ve yani özellikle ilk bir saati zaten full Ozu fetişizmi filmin. Sonraki düzlükte ise yani oradaki yani Japonya'daki özellikle fazlasıyla dikkat çekici bir el çizimleri devreye giriyor. Bu da Salt of the Earth kafasını veya Pina kafasını devreye sokuyor. Bir video art dokunuşu var. Ya bu anlamda da o anlamda yani video art dokunuşlu bir Ozu fetişizmi denebilir. Ya öyle bir noktaya kayıyor. Ve özellikle de belli bir tabii ki yönetmenlik geleneği var Wim Wenders'in. Yani buna saygı duyuyoruz ve ya kariyerinde de hani dip noktayı gördüğü bir 3D filmi vardı, kurmaca filmi. Hani o noktaya varmıyor bu. Submersions da fena değildi mesela. Ya o anlamda yani çok dip noktayı gördüğü filmlerden biri olmasa da ortalamanın üzerine geçememiş ve duygu yüklü bir şekilde tamamlanıyor özellikle. Ya bu anlamda da yani bir yani Wim Wenders dokunuşu taşıyan bir Ozu fetişizmi olması bir yana, yani duygu yükü ve ortalamalığıyla daha ziyade hatıralarda kalacak. Yani Tokyo Sonatı'nda mesela çok daha Kurosawa, Kiyoshi Kurosawa orada çok sağlam bir Ozu fetişizmine imza atmıştı. Hani o kadar iddialı bir şey yok burada. Daha ziyade böyle Japonya'ya turistik geziyle şey arasında, Ozu fetişizmi arasında gidip gelse de ya son düzlükte ya duygu yüklü olarak tamamlanıyor. Yani akrabalık kurduğu mesela Paterson kadar iddialı bir yere varmıyor. Yani Wim Wenders'ten biraz daha burada ana karakteri daha böyle deadpan komediye kaydırması beklenebilirdi. Yani son düzlükte. Yani orada biraz o öyle bir noktaya kaymıyor. Ve Lost in Translation'daki hani Bill Murray'nin geldiği nokta mesela Japonya üzerinden kurulan bir başyapıttı o. Ya öylesi bir noktaya kaymıyor. Aksine Koji Yakusho kendini iz bırakıp Frank Lustig'le birlikteliğiyle geri çekilmiş gibi bir izlenim bırakıyor ve yani 125 dakikada uzadıkça uzuyor izlenimi bırakıyor. Benim Perfect Days'e puanım 10 üzerinden 5.5. Sizin Perfect Days'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.